Videoya hoş geldiniz. Turkcell'in yeni gelen bilançosunu inceleyeceğiz. Kısa bir şekilde teknik grafiğine de değineceğiz. Hemen incelemeye başlayalım. Satışlar kırk, yani neredeyse kırk sekiz milyar gelmiş. Bir önceki seneyle oranla on üç artmış. FAVÖK yirmi bir milyar yüz elli üç milyon gelmiş. O da yüzde on iki artmış geçen seneyle oranla. Ama net dönem karda yüzde on beş düşme var. üç milyar altı yüz gelirken geçen sene üç milyar geldi. Biraz düşmüş net kar. Ama bir önceki çeyrekle oranla artmış aslında. Burada görüyorsunuz bir önceki çeyrek bir milyar sekiz yüz elli milyon gelmiş. Yani net kar artmış. Güzel. FAVÖK'te de artma var. FAVÖK zaten bu senenin en iyi FAVÖK yapmış. Bakın. Hem bir önceki sene ile oranla hem de bir önceki çeyrekle oranla da en iyi FAVÖK getirmiş. Ama satışlarda belki bir önceki çeyrekle oranla biraz düşme var. Ama yine de iyi satışlar. Hemen hissenin çarpanlarına bakalım. Evet, hissenin F K'sı sekiz, piyasa defter değeri bir diyebiliriz. FAVÖK üç. Yani Türk Telekom'la karşılaştırırsak çok daha ucuz. Turkcell ucuz gözüküyor. Yani en azından Türk Telekom'la karşılaştırdığımız zaman F K'sı daha düşük. Piyasa defter değeri de biraz daha düşük. FAVÖK'te de biraz daha düşük. Yani bence ucuz, alım için ucuz bir hisse. Hemen aracı kurumların beklentisine de bakalım. Beklentilerine bakalım. Ciro'da kırk altı milyar beklenirken kırk sekiz milyar geldi neredeyse. FAVÖK on dokuz milyar beklenirken yirmi bir milyar geldi. İkisi de beklentinin üstünde. Net karda belki biraz beklentinin altında kalması. Yani ama yine de bilanço güçlü, pozitif bilanço. Büyük ihtimalle yani pazartesi günü hissede pozitif yansıyacaktır bu bilanço. Çünkü bilanço güçlü. Ben de gelen bilançoyu aşağı bırakacağım karşılaştırmanız için. Bir de aracı kurumların niye beklentisini inceliyoruz? Onu da değinelim. Aracı kurumların beklentisi önemli. Yani aslında hisse bir so-, bilançodan sonra pozitif, bilanço pozitif mi yansıyacak yoksa negatif mi yansıyacak? Aracı kurumların beklentisine bakarak e, inceleyebiliriz. Çünkü her borsa beklenti hemen her zaman beklenti satın aldığı için yani normalde hisse bu beklentileri satın almıştır. Beklentinin üstünde bilanço getirmesi yarın yani yukarı doğru hisse gidecek demektir. O yüzden her zaman aracı kurumların beklentisini inceliyoruz. Hemen teknik grafiğine de değinelim. Evet, teknik grafiği de bu. Aslında böyle geniş bir flama oluşuyor gibi. Yani hem dipler yükseliyor hem de zirveler de düşüyor. Ama aslında bu bilançodan sonra büyük ihtimalle yukarı doğru gidecektir. Yani bu şu düşen trendin zirvesine büyük ihtimalle yani. Biz önümüzdeki haftayı bunu takip edeceğiz. Yani şu doksan beşleri geçmesi lazım. Bu önümüzdeki hafta doksan beşleri geçerse büyük ihtimalle şu buraya diyecektir hisse.
Buraya de- değdikten sonra ya bir daha aşağı doğru gelebilir haberlere bağlı ya da bunu kırıp yeni zirveler, zirveler yapabilir. Onu takip edeceğiz. Aşağıda destek yani çünkü ne olacağı belli olmadığı için yani yeni, yeni bir haber gelir, hisse aşağı düşebilir. O yüzden şu düşen trendi takip etmemiz lazım. Bu düşen trend kırılmadıkça aslında yuk, yani hisse yukarı doğru potansiyeli devam eder. Çünkü düşen aslında düşen trend de yakın şu an. Yani şu an yukarı doğru potansiyel gösteriyor hisse. Bu düşen trend kırılmadıkça yukarı doğru devam edecektir. Bu düşen trend önemli. Kırılırsa nereye kadar düşebilir? İşte belki burada seksenlere kadar, en fazla bence seksenlere kadar düşebilir. Bu da bence bu bilançoyla çok iyi bir alım fırsatı yaratabilir buraya düşerse. Ama zannetmiyorum yine de. İşte bunu takip, edece- takip edeceğiz önümüzdeki hafta. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.